İyi günler. Yaklaşık 2 seneden beri devam eden olayları çözme ve yaşantıyı bir şekilde olayları çözmeye adayıp ve <laughs> bunu bir hayat haline getirip bu hayatı yaşamak için, bu hayatı yaşadığım problemleri çözebilmek için işte yaptığım olaylarda daha çok problemleri yaşamaya yöneldi hayatım. Ve hayatım problemleri yaşamaya yöneldikten sonra da bunları kaydetmeye başladım. Çünkü problemleri çözmek istiyorum. Çözmek istediğim problemler bu sefer hayatım haline dönüştü. Hayatım haline dönüştükten sonra kaydetmek istedim. Çünkü hani problemleri çözmek yerine problemleri çözüp bir hayat haline getirmeye başladım. Yani Moskova'da işte bugün yaşadığım olaylardan bazılarını anlatmam gerekirse zeka kumpası. Zeka kumpası şu şekilde bir not oluşturdum. Zeka kumpası. Tayland'dan geldikten sonra 2,5 sene kadar önce Tayland'dan Türkiye'ye geldikten sonra Budizm yönetimiyle ve demir yönetim sistemiyle tanıştım. Daha öncesinde de bu sistem uygulanıyordu fakat bilmiyordum. Zekamın işte Tunceli tiyatro oyuncularının Karusel'deki afişleriyle işte bana bağladıkları çar alanının yanmasından sonra bu sefer işte olaylar farklılaşmaya başladı ve değişmeye başladı. Şimdi ilk başta şu şekilde gelişiyor. Bir kız ve bir kadın ve bir erkek arasındaki ilişkiden meydana geliyor. Bir kadın ve bir erkek arasındaki ilişkiden sonra bu işte hani cinsel birlikteliğin iktidarı, arkadaş birlikteliğinin iktidarı ve farklı birlikteliklerin farklı iktidarları var. Yani belki bunları da öğrendikten sonra bir sonraki safhada bir sonraki olayları sizinle konuşmak istiyorum. Şu anda konuşmak istediğim safha cinsel birlikteliğin iktidarı. Cinsel birlikteliğin iktidarı şu şekilde gerçekleşiyor. O ülkede yaşayan, o ülkenin yerlisi ve o ülkenin vatandaşı olan kişileri dini ve siyasi olarak birleşimlerini ve işte aralarında yaptıkları seksi işte sistem ve düzen olarak kaydetmek için yaptıkları bir olayı kaydettim. Ve kendi yaşadığım olaylardan dolayı bunu kaydedip ve size anlatmak istiyorum. Bunu anlatmak istememdeki sebep bu yaşadığım olayı işte Türkiye'de Türk ve Kürtlerin iktidarı paylaşmasından kaynaklı yaşadığım kimlik probleminin doğmasıyla alakalı olarak size aktarıyorum. Belki böyle bir karışıklık olmasaydı belki böyle bir olaylar zincirine girmeyecekti.
Birlikte olduğum kadınları kaydını yapıp birlikte yaşadığım, birlikte işte şeyler paylaştığım kadınların kaydını yapıp bunları Budizm'deki bereket tanrısı işte şey var, inanış biçimi, iktidarı var. Bu iktidarındaki bu felsefeyle yola çıkıp daha sonra sistem ve düzen kurmaları ve işte 3 tane az önceki yayınladığım videoda zamana hükmediş ve zamanı yönetiş biçiminden bahsetmiştim. Sizden önde giden, sizin bulunduğunuz yerde olan ve sizden geride gelen bir kimlik var. Sizden önde giden olayları belirliyor. Yaşanacak olayları belirliyor. Yani ileriki 10 seneyi, ileriki 10 yıl, işte 10 günü, 10 ayı belirliyor. Geride gelen siz ve sizin kendi kimliğiniz ve işte o şu anı yaşayan, işte hakim olan, hükmeden. Siz hem geride gelirken hem de hakim olup hüküm ettiğiniz zaman bu sefer durumlar karışıyor. Ve sizi kullananlar bunu bu şekilde olmasını sağlayıp sizin içinizdeki, hayatınızdaki karmaşıklığı, karışıklığı sizin hayatınıza sokarak yaşanmaz bir yer haline getiriyorlar. Mesela bunu nasıl yaptılar? Bunu İstanbul'da işte 15 Temmuz olayları başlamadan önce işte Mevlevi senesiyle birlikte seçtikleri kişiler var. 10 seneyi yönetecekleri. Ve işte 2007'den seçtikte Mevlevi senesi seçildikten sonra işte UNESCO'dan Türkiye'ye geldikten sonra Kapalı Çarşı'dan da seçtikleri kişilerden bir tanesi benim ve bu sebepten dolayı şirketimi iflas ettirdim. Daha sonra farklı bir hayata alınıp daha sonra işte din adına işte bir tekkeye gitmek, bir bilmem ne yapmak gibi bir olaylara sokulup daha sonra din adına insan bedeni ve vücudu siyasi ve dini aktivitasyonlara sokulup kişiliğin, benliğin, hafızanın tamamen silinmesi ve tamamen siyasi ve dini konularla diğer insanların para kazanma kaynağına geçmesinden bahsediyorum. Bu şu şekilde gerçekleşiyor. Sizin hayatınıza birlikte olabileceğiniz 4 ya da 5 kişi kadar bir grup seçiyorlar. Ve seçtikleri grupla sizin yaptığınız arkadaşlık ve sizin yaptığınız arkadaşlıktan sonra bunların kayıtları ve bunlarla sizi yönetmeleri ve daha sonra soktukları FETÖ olayı. Ama FETÖ olayına nasıl girdi? Parayı işte şirket iflasıyla değil. Çünkü şirketi kurduğum dönem işte Fethullah Gülen cemaatiyle işte CHP, AK Parti ve HDP ve işte MHP aynı çatı altında çalışıyorlardı.
Şirketim olduğu dönem. Ve daha sonra Gülen cemaati ve işte devlet ve Gülen cemaati ve diğer siyasi kurumlar aralarındaki olayları başlattıktan sonra bu sefer cepheleşme başladı. Cepheleşmeye taraf olabilmek için bunlar bir takım insanı yakalayıp bir bölge kurup o bölgede işte sefirlik ve işte hakimlik kurup o hakimlikten ülkenin beyin yapısını ve insanların düzen yapısını etkilemeye başladılar. Ve bunu nasıl yaptılar? Bunu yapmak için ülkede bu olaylarla bağımsız olan birisini bulmaları lazım ki bunu yapsınlar. Çünkü olayların içerisinde kişiyi bu olayların içerisinde beyin olarak kullanırlarsa zaten çıkmaz yola giriyorlar ve olaylar çıkmıyor. Ve bu yüzden şahsım gibi, benim gibi olaylarla alakasız insanları seçmeleri gerekiyor. Ve bunun için alacak verecek davasıyla ve alacak verecek davasından sonra kurdukları zaman yönetimi, önde giden, ortada duran ve arkada gelen, dördüncü de izleyen. Dördüncü de izleyen var. Yani dört kişiden oluşuyor. Dördüncü de izleyen var. Beş izletilen. Dünya beşten büyüktür sözü var ya Tayyip Erdoğan'ın. Hani belki de bir de bu şekilde de değerlendirebiliriz. Ve daha sonra bu olaylar bu şekilde gelişmeye başladıktan sonra E-Devlet'e alacak verecek olayından sonra çevremdeki işte insanların yönlendirmesi var. İşte E-Devlet'ten şikayet et diyen mesela bir işte bir cemaat ve işte Tunceli bir tanıdığım var ve onların birlikte hani akrabaları ve işte bir cemaate gidip gelen bir akrabası var. Mesela onlarla birlikte E-Devlet'e kaydettir gibisine bana söylemelerinden sonra, yani şikayet neden etmiyorsun gibisine fikir verdikten sonra daha sonra kayıt, yani bu sefer şikayet ettikten sonra bu insanlarla sizi yönetiyorlar. Ve bu insanlarla sizi yönettikten sonra ki onlar da şu an iyi durumda değiller. Yani o tanıdığım kişiler de iyi durumda değiller ama onları yönetenler iyi durumda. Onları da işte benimle birlikte, şahsımla birlikte harcadılar. Ve kaydettirdikten sonra bu sefer devletin kurmuş olduğu internet sistemi üzerinden eşitlemeye başlıyorlar. Yani göndermiş olduğum mesaj işte takip edilme hissiyatları ve işte telefondan takip ve işte enerji beden oyunları, o zaman hiç bilmediğim konular ve işte rüyalar, karma karışık oyunlarla falan devam ediyor hayatım böyle. İşte <laughs> açılan göz alanlarının hiçbir tanesinin farkında değilim. Hiçbir şeyin farkında değilim. Ve daha sonra Bu olaylar böyle devam ettikten sonra bu sefer E-Devlet'e kaydettim. E-Devlet'e yazarken o sırada beynimi sistemle, E-Devlet sistemiyle eşitlediklerini fark ettim. Ve bu sefer bu algıyı kurup işte önde giden, ortada duran ve geride gelen gruplar var. Grup var. İşte zamana hükmeden ve izleyen ve işte yaşayan gibilerinden söyleyeyim size. Bu grubun içerisindeyken sizi alıp eşitliyorlar ve devlet sistemiyle eşitledikten sonra bu sefer beyin yapınız içinde bulunduğunuz yönetimi korumak için devreye giriyor. Bu şu şekilde gerçekleşiyor. Sizin beyninizi eşitleyip sizi iflas ettirmek istedikleri şirketlerle eşitleyip ve işte yönetmek istedikleri şirketlerle de eşitleyip ters ve düz zamanlı çalıştırıp devletin yapısını organize ediyorlar. Yani iflas eden şirketler ve yürümesi gereken şirketler belli belli şirketler oluyor ve bu belirledikleri şirketlere sizin vücudunuz, hareketleriniz toplumsal olarak önde giden, ortada duran ve arkada gelen ve izleyen ve yaşayan olarak bu sefer bu kişilerin vereceği tepkiler ölçülmüş oluyor. Bu kişilerin vereceği tepkiler ölçüldükten sonra bu sefer beyniniz sizin için çalışmıyor. Sizin için çalışmayan beyin bu sefer etrafınızdaki sisteme ve düzene çalışıyor. Sisteme ve düzene çalışan beyin sizi mutsuz ediyor. Sizi mutsuz ettikten sonra iş hayatınız, aşk hayatınız, din hayatınız ve özel hayatınız ve işte hani gibi sınıflandırmak gerekiyorsa ve buralar sadece çevrenizdeki oluşan etkinin dini, yapısı, onların yaşam tarzı, onların inancı, onların para kazanması için kurulmuş oluyor ve beyniniz size hizmet etmiyor ve sizin bulunduğunuz alan bir ortam alanı olarak seçiliyor, oyun alanı olarak seçiliyor ve sabah kalktığınız zaman hiçbir şey sizin adınıza çalışmıyor. Sizin adınıza çalışmadığı için gün içerisinde mutlu olamıyorsunuz. Gün içerisinde para kazanamıyorsunuz. Gün içerisinde istediğiniz arkadaşlığı, istediğiniz aşkı ya da istediğiniz sistemi ve düzeni yakalayamıyorsunuz. Ve bunlar bu kişilerin arasından çıkmamanız için de sizi gün içerisinde en kötü ihtimal, yani çıktığınızı varsayarsak sizi seslerle ve enerji bedeninizi eşitledikleri telsiz, telefon gibi olaylarla sizi eşitlemeye başlıyorlar. Ve eşitledikten sonra da Devamlı surette kafanızda konuşmaya ve işte farklı yönlendirmeye, farklı hissiyatlar, farklı algılar, işte kazalar, bilmem neler gerçekleştirmek için hareketler yapmaya başlıyor. Ve bulunduğunuz bölgeden çıkmamanız için de gelip size de yalvarıyorlar ve işte size de tepkide bulunuyorlar ve tehditte de bulunuyorlar. Ve bu yaptıkları tehditler ve işte yalvarmalar bulunduğunuz bölgede hakimiyet kurdukları için sizin bölgeyi terk etmeniz konusu açısından yeni bir bölge kurmak zorunda kalacaklar. Yeni bir bölge kurmak zorunda kaldıkları için o bölgede olayları çözmenizi ve o bölgedeki olayları idare etmek ve yönetmek için o bölgenin üzerinde sizin devamlı olarak o bölgede kendileri yönetimde kalmak için vücudunuzun bulunmuş olduğu diğer insanlar var. Diğer insanların yaşıtlarınız var. 39 yaşındayım. 39 yaşında olduğum yaşıtlarımın vücut yapısı var. Düşünce yapısı var, zihin yapısı var. İşte birlikte konuştukları, birlikte hareket ettikleri, birlikte bir şeyleri paylaştıkları bir yapı var. Ve bulunduğum ortamda benim işte bir işte yaşıtım, boyutum ve arkadaşım ya da akrabam gibi olan kişilerle olan diyalog, iletişim ve hayat yaşama tarzını bulunduğum bölgede vücudumun belli bir yürüme, belli bir hareket kabiliyetini veren belli bir portal var. Bu portalın üzerinde vücuttaki bulunan omurga sistemi, beyin sistemi, baş sistemini parçalayarak o bölgede o insanların, yaşıtım olanların ve işte aynı hayatı, aynı iş yerini, aynı evi paylaştığım kişilerin hayatını sömürmek, faydalanmak, tecavüz etmek ve o çünkü bir toplumsal tacize ve tecavüze giriyor yaptıkları işler. Çünkü sadece benim omurga sistemimi, benim vücut sistemimi kırarak bir tek bana zarar vermiyorlar. Çevremdeki insanları yönetmeye başlıyorlar bunu yaparak. Ve bu sefer toplu taciz ve toplu işte olaylar yaşanmaya başlıyor. Ve bunu ilk yapmaya başladıkları yer işte 15 Temmuz, yani ilk alenen yapmaya çalıştıkları yer İstanbul'daki başlattıkları darbe oyunları 15 Temmuz oyunları. İşte 15 Temmuz darbe girişimi bunu yaptıkları yer. Ve bunları yaparak iç karışıklık, düzensizlik ve huzursuzluk çıkartarak yaparak, çünkü belli bir insanlara baskı yapıyorlar ve bu insanlar bir süre sonra artık hazmedemiyorlar ve insanların akıl ve işte olaylara idare yapısı da değişiyor. Olaylara bakış açısı da değişiyor ve bu bakış açısı ve bu akıl yapısı değiştikçe o ortamda huzursuzluk ve iç karışıklıklar çıkıyor. Ve bu <laughs> huzursuzluk ve iç karışıklıklar Çevresel faktörleri etkileyip toplumu huzursuz yapıp darbe girişimi gibi olaylar başlatıyor. Buraya geldim, 9 ay oldu. Moskova'da peki, Rusya'da neden peki Türkiye'deki gibi olmadı? Çünkü Türkiye'de bu olayı bana yerleştirdikten sonra benim üzerimden bu olayları yaşatan kişi, yapan kişileri, yani olayları patlatan kişileri için kaçma biletleri verdiler. Ve benim için de çevreme kurdukları 5 kişilik bir taciz sistemi kurdular İstanbul içerisinde. 5 kişilik kurdukları ve restoranta bağladıkları ve kafamız yakaladıkları 5 kişilik taciz grubu bulunduğum her yerde etrafımdaki insanlarla durumu fark etmesi, etrafımdaki insanların olaylara müdahale etmemesi ve 15 Temmuz gibi bir olaylara karşı gelmemesi için, çünkü vücudunuzu düzeltmiyorlar ve devamlı sizi taciz için altında bırakıyorlar. Türkiye'de işte bu belirledikleri 5 kişiyle devamlı tacize yönelttiler. Moskova'da neden olmadı taciz olayları? Şu şekilde, yani darbe olayı ya da işte iç karışıklıklar. Şu şekilde anlatayım. Türkiye'den buraya getirdikleri 5 kişilik grup din, cemaat, siyaset ve ticaret gibi konulardaki seçtikleri kişiler. Arap Baharı'ndan başlayan olaylar, Arap ülkeleri çok büyük ve güçlü ve kuvvetli ülkeler değiller. Ve Türk ülkelerinden başlayıp da Türk ülkeleri de çok büyük kuvvetli ülkeler değiller. Yani mesela dünya üzerinde birkaç tane ülke var. Amerika, Avrupa Birliği, birlik olarak Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği, yani birlikler olarak söylüyorum, ve İngiltere, Büyük Britanya Krallığı gibi Çin ve Hindistan. Bunlarda bu sistem niye işlemedi? Mesela Moskova'ya geldim. Moskova'da bu sistem niye işlemedi? Moskova kademe olarak ve Rusya bu segmentin içerisinde. Bu saydığım ülkelerin segmenti içerisinde. Müslüman sayısının fazla olmasına rağmen bu segmentin içerisinde olduğu için sadece Türkiye'de olan olayları burada yeniden başlamasına rağmen burada o ivmelerini yukarıya çıkartamadılar. Kişi olarak beni belirlediler ve başka ülkeye gitmemi engelliyorlar şu an Moskova'dan. Fakat işte mesela Gürcistan'a gittiğimde Gürcistan'da başkanı aldılar.
Hani gittiğim ülkelerde muhakkak bir şeyler oluyor. <laughs> Ve hani bana bazen çağırıyorlar işte bu ülkeye gel, bu ülkeye gel diye. Bakıyorum o ülkelerde hep olaylar olmuş. <laughs> Tamam mı? <laughs> Yani söylüyorlar. Şimdi mesela bu olayları organize bir şekilde yaşayan ülkeler var. İşte mesela bu kırılan vücut sistemiyle Avrupa Birliği'ne girdiğiniz zaman Avrupa Birliği hemen çarını açıyor. İşte hemen çarına giriyorsunuz ve bir yönetim sistemi içerisinde vücudunuz sisteme oturuyor. Mesela Amerika'ya gittiğiniz zaman vücudunuz hemen bir sisteme oturuyor. Çünkü bu sistemi kurmuşlar. Yani dünyayı yönetiyorlar. Türkiye'deki gibi 15 Temmuz gibi işte ya da diğer Türkiye ya da Arap ülkelerindeki gibi gerçekleşmiyor işte. Yani Türkiye'den getirdikleri sistem burada ancak yalakalık yapmaya çalışıyor. Başka bir işe çalışamıyor ve işte burada bulunduğum günümü, gecemi ve hayatımı işte kumpas yapıp işte Tayyip Erdoğan, CHP ya da işte Türkiye'deki iş insanları ya da Moskova'daki iş insanları Putin gibi insanlara çalışabiliyor sadece. Ama gün içerisinde kesinlikle bırakmıyorlar. Gün içerisinde kesinlikle sizi bu olayların içerisinden bırakmıyorlar. Ama böyle bir yönetim olmasa, böyle bir yönetim sistemi olmasa Türkiye'den getirdikleri bu insanlar burada da Türkiye'de yapmış oldukları işte darbe girişimini, işte huzursuzluğu, iç olayları yapacağına eminim. Çünkü hiçbir şekilde sınır tanımıyorlar. Hiçbir şekilde ne sınır tanıyorlar, ne durak tanıyorlar, ne insanlık, ne kişilik, ne din, ne adalet. Hiçbir şeyleri yok. Sınırları, ayıp, utanma, adalet hiçbir şekilde yok.